Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki renkli pudingli çilek jöleli nefis bir pasta hazırlayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi sizler için bir dilim de alıp dokusunu göstermek istiyorum. İyi seyirler. Öncelikle keki yapmakla başlayalım. 4 tane oda sıcaklığındaki yumurtayı yoğurma kaseme alıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Krema kıvamına gelene kadar iyice çırpacağım, en az 5 dakika. Yumurtayı ve şekeri çırptım. Rengi gayet açık oldu gördüğünüz gibi. Şimdi 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 çay bardağı oda sıcaklığındaki sütü ilave ediyorum. Tekrar çok az çırpacağım. Üzerine 2 su bardağı un ilave edeceğim. Un miktarını yine de kontrollü ekleyin. Markadan markaya değişiklik gösterebiliyor çünkü. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bir paket vanilya. Tekrar çok az çırpacağım. Yine unumu ekledikten sonra çok az çırptım. Kekin harcının kıvamını da görün bu şekilde. Çok akışkan bir kıvam değil ama akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Yağladığım kare borcama kek harcımı döküyorum. Önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında kekimi pişmeye gönderiyorum. Tencereye 2,5 bardak sütümü aldım. Üzerine çilekli puding ilave ediyorum. Ve kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişireceğim ocakta. Pudingim pişti. Kıvamı bu şekilde oldu. Normalde üzerinde 3,5 su bardağı süt yazıyordu. Ama ben 2,5 su bardağı kullandım. Daha kıvamlı bir puding elde etmek istiyorum çünkü. Kekimi şimdi 1 çay bardağı soğuk sütle ıslatıyorum. 10 dakika kadar oldu fırından çıkalı. Hemen fırından çıkar çıkmaz dökmeyin sütü. Bir 10 dakika dinlendirdikten sonra dökebilirsiniz. Çilekli pudingimi kekimin üzerine döküyorum.
Bir spatula yardımıyla pudingimi yayıyorum iyice kekin üzerine. Üzerine küçük küçük kestiğim çilekleri koyuyorum. İsterseniz ortadan ikiye kesip de koyabilirsiniz. Tüm çileklerimi bu şekilde yerleştirdim. Şimdi üzerine çilek jölesi hazırlayacağım. Instagram sayfamda jölenin donmasıyla alakalı o kadar çok sorun yaşayan takipçim var ki ben bu markayı kullanıyorum ve şimdi size ayrıntılarıyla anlatacağım. 500 ml 2,5 su bardağı kadar kaynar suyu bu şekilde derin bir kaseye aldım. Şimdi üzerine jöleyi aktaracağım. Oldukça kolay bir yöntem. Jel iyice eriyene kadar bu şekilde bir çırpma teliyle iyice karıştıracağım. 10 dakika kadar soğuttuğum çilek jelimi şimdi pastamın üzerine döküyorum. Jelin tamamını kullanacağım ben. Pastam hazır. Şimdi çilek jölem dolana kadar buzdolabında dinlendireceğim pastamı. Hemen sizlere dilimleyerek iç kısmını da göstermek istiyorum. Şimdi sizler için bir dilim de alıp dokusunu göstermek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte çok pratik, çok da lezzetli iki renkli pamuk pasta hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.